Evet. Merhaba arkadaşlar.
Tamara ile Ramon arkadaşlar ben yokken bir video yapmışlar arkadaşlar.
Evet.
Labubu tanıttıkları video var ya arkadaşlar. Ronya'yı almamışlardı arkadaşlar orada da. İzledim arkadaşlar o videoyu ben. Like da attım arkadaşlar. Hiç kimse like atmamış ama arkadaşlar o videoya. Size yazıklar olsun. Ya bir yürüyün gidin.
Dur, tamam.
Şey arkadaşlar 15 like arkadaşlar Ronya'yı arkadaşlar kanalımıza davet edip arkadaşlar bir hafta boyunca videolarımızda arkadaşlar Ronya olacak.
Eğer Ronya'nın videolarımıza gelmesini istiyorsanız abone olun.
15 Evet.
Abone olsun.
Ve 15 like atın.
Benle Tamar'ın olmasını istiyorsanız yorum yapın ya da izleyin.
Ya
Eğer benle Erdem'in yapmamısını istiyorsanız like atın.
ben her zaman varım zaten.
Evet.
Şey Ramona
Hangisini daha çok sevdiğini görmek istiyorum.
Ha peki. Şey Ramona benim kanalıma da gelsene. Senin kanalına geliyorum hep ben.
Bir gün gelirim gelirim.
Peki. Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.